sekiz Ocak iki bin on beş Malatya Kuyuönü Mezarlığı. Üç çocuk mezarı şu anda karşımızda. Ercan Ünsever, amcası oğlu Özcan Ünsever ve diğer komşuları Naci Arguvanlı. on dört, on beş, on altı yaşındaki üç çocuk. on sekiz Nisan bin dokuz yüz yetmiş sekiz Hamide olaylarında acımasızca katledilen çocuklar bunlar. Kapıların önünden alınıp götürülüp Beylerderesi'nde işkenceyle katledildikten sonra tren hattına konup paramparça olmalarına neden olanlar. Şimdi kariyer sahibi insanlar bunlar. İnsan diyorum alışkanlıkla. Kariyer yaptılar. Evet, burada Mehmet Büçkün var. Ayhan Pektaş var. Turgay Gülpınar var. Daha ileride Yumrutepe'nin sendika lideri Yumrutepe'nin kabri var. Geride bıraktığımız Battal Mehetoğlu var. Evet.